Merhaba arkadaşlar, bugünkü Deathrun videosuna hoş geldiniz. Bu ikinci bölüm. Bugün yeni arkadaşlar edineceğiz. Tabii ki de yeni yeni arkadaşlar edinmezsek tabii ki de olmaz. Evet. Mesela ediniyoruz. Durun. Mesela bak şu rengarenk siyah, sarı, turunculu, kırmızılı olan o bizim e, patates kızartması. Şu süt defun olan da şey e, bizim sigaracı Mahmut abi. Şaka sigaracı Mahmut. Patates kızartması sigaracı Mahmut, gelin gelin gelin. Şaka yaptım, sigaracı Mahmut değil bunlar. Bak. Herkes de bugün bak. Bu patates, patates bakın bu patates. Bak şu şu siyahlı gülen o o şey ya. Ee, Mustafa Mustafa tamam. Mustafa'ya şey yapalım. Şimdi devam ediyoruz. Hep bizimkiler öldü. Aha aha. Biz kazandık. Ama ben hala öndeyim ya. Halay çekiyorum ama ben. Abuzittin şarkısı. Abuzittin. Oh ne güzel dönüyor. Hmm. Allah. Abuzittin. Abi. Tam da. Hadi. Hadi. Memo. Memo. Bunun adı Memo. Tamam, bu kendi adıyla hitap edeceğim ona. Onu kendi adıyla hitap edeceğim onu. Kendi ismiyle. Memo. Hadi Memo. Memo. Hadi Memo. Yaparız Memo. Hadi Memo. Yap Memo. Atla Memo. Yoksa öleceğiz Memo. Memo. Da sarı saçlı sarı saçlı Mutlu abi. Lan. Koşun. Lan el arkamızda. Bun koş. Aa. Patatesçi nerede? Patates. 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 Patates oyundan gitti.
Evet abi. Bu bizim ne olsun? Max, Max bunun adı. Yani zaten kendi adı Brawl Stars'taki Max, yakışıklı. Max. Max'la Turbo'la. Bunun adı da şu olsun ya. Ağlayan. Korkak olmaz. Korka bir önceki bölümde yapmıştık. Bu da e, hep üzülen. Üzülen yani. Ağlayan bebek. Tamam. Ağlayan bebek. Sen sen kartallarda gök, göklerde gibiyim. Aha, bizim neydi adı ya? Ha, Mustafa Mustafa. Bizim Mustafa seçildi. Aha, Mustafa bizi gebertecek. Sizi geberteceğim lan. Ya Mustafa yapma ama Mustafa ya. Ne? Geberteceğim lan. Ne? Ya Mustafa a- a- ayıp oluyor ama. Lan. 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 Öldüreceğim. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Bırak aldı. Maxizo. Ne yapacağız Maxizo? Bismillah. Oğlum açık kaldı. Help me. Help me. Lan help me. Maxizo. Lan Maxizo. Lan Maxizo bir şey yap. Maxizo ne oldu? Lan Maxizo. Lan ne oluyor? No. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Maxizo nasıl geçti? Oğlum köprü kırıldı. Nasıl geçeceğiz? Tövbe. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Oğlum bu ne? Köprü yok. Evet, oyun buga girebiliyor. Evet yani anlattıysam oyun buga giriyor. Neyse. Onlar oynasınlar Mustafa ile, ne yapak? Mustafa şey yaptı. Biz de parkur yapalım abi. Mustafa şimdi onların hepsini öldürür abi. Keser abi onları. Parkur yeteneklerimizi kullanarak parkur, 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 parkur yapıyoruz. Ve buraya varmış durumdayız. Parkur, parkur. Havayı görüyoruz. Abi gidiyorum abi. Ben asılıyorum. Allah bismillah. Bayılıyorum abi. Şimdi elmalık yerlere giriyoruz abi. İlk önce burada oturup çatışka.
Bu arada Muhammed ne yapıyor? Ha, Muhammed, ay Mustafa. Mustafa şimdi oğlum, bir önceki bölümle karıştırıyorum ya adlarını. Mustafa şimdi onların gıyını gıylayacak. Mustafa. Aa, öldüler bile. Geri döneyim oğlum. Oyun başlayacak. Harita seçeceğiz çünkü. Abi benim sayılmıyor ya. X P bile vermedi yirmi X P ya. Oğlum ne yapayım? Benim suçum değil yani. Kendi kendine şu oldu. Suçum olsa tamam diyeceğim yani. Seyfettin bu da, Seyfettin. Bak dans ediyor. Seyfettin ne yapıyorsun lan? Abi ne yapayım abi? Dans ediyorum abi. Zaten biliyorum seni, sen çok dans seversin. Sen çok seversin. Evet abi, ben çok severim ben yani. Vallahi küstüm tallahi diye dans ediyorum. Tövbe tövbe. Aha. Ağlayan. Sürekli ağlayan bebek. Sürekli ağlayan bebek. Yapma. Sürekli ağlayan bebek. Abi sefer ağlayan bebek dedi. Seni öldüreceğim. Max. Max bir şey yap. Max. Deniz. Bunu zaten kendi adıyla söylüyorum. Deniz. Memo. Ne yapacağız oğlum? Gideyim mi? Tam basmış. Abi bak. Ben zaten Seyfettin'im, bak ben önden giderim. Bak çekilin lan, ilk ben gideceğim önden. Ya Seyfettin niye önden gidiyorum? Seyfettin. Seyfettin önden gidiyor Seyfettin. İyi iyi ya. Abi güvenebilir miyiz? Abi patlatır bu manyak. Tövbe. Memo. Bunun adı da şey olsun ya. Ee, ne diyeyim? Sarı kafalı. Sarı kafalı ve Memo'yla burada bekliyoruz. Çok çılgınmış ya. Lan Seyfettin. Seyfettin masumlu gidiyor. Motora binmiş. Dırın diye ses çıkarıp gidiyor valla. Seyfettin gaza basmış. Bunlar ruh ölmüş zaten. Bir önceki bölümde anlattım. Bir önceki bölümü izleyip öğrenebilirsin. Şimdi detaylı anlatmıyorum. Birinci bölümde anlattım. Max. Ay Deniz Deniz. Deniz de geberdi. Allah rahmet eylesin Deniz'e. Deniz uçuyor. Bakın. Oğlum ben gitmem. Bak Memo. Memo git Memo. Memo. Memo git, sana Robux vereyim Memo. Memo. Git Memo. Bak ışın kılıcım var. Ne oldu Memo? Oğlum gitme.
El de zaten geliyor. Memo bak önden Memo. Memo basma Memo. Memo. Memo bak gitmek istemiyorum Memo. Sen önden gitsene Memo, ne yapıyorsun? Ya Memo sen ne yapıyorsun? İntihar mı edeceksin Memo? Memo Allah belanı vermeye. Şimdi ben gidiyorum. Ya Memo el geliyor, bir şey yap. Ya Memo var ya, ben senin kafana başlayacağım Memo. Ya Memo bir şey yap. Git bir şey yap. Ne bileyim bak el geliyor Memo. Aslında el durdu. Oğlum ne yapıyorum bismillah ya. İntikamını alacağım Memo. Mustafa, Seyfettin, Seyfettin zaten burada. Seyfettin sen nasıl oynuyorsun? Önden gidersen. Lan ne oluyor? Ah yine oyun buga girdi. Çok güzel bir şey abi. Çok efsane. Evet oraya ışınlamadı ve burada kaldık. Çok güzel. Efsane abi. Çok efsane. Bu bugları çok seviyorum abi. Efsane ya. Sadece hızlandı. Çok güzel. Oraya ışınlayacağına çok güzel bir e, şey yaptı o, o oyun. Diyor ki sen Mustafa Seyfettin'in intikamını alamazsın. Bak oyun. Bak beni buga düşürmeyin diyor. Sen korkuyorsun değil mi oyun? Arkadaşlar oyuna korkak deyin. Deathrun'a korkak deyin. Korkuyor abi intikam almayayım diye ya. Sürekli ağlayan bebek seni öldürecektim. Seyfettin intikamını alacaktım. Sarı Kafa intikamını alacaktım. D X X Deniz intikamını alacaktım. Ama maalesef İntikamınızı alamadım. Çok üzüldüm. Ne yapalım? Hayat. Uf, bu bizim şey ya. Neydi adı? Adı neydi ya? Şey. Bunlar da pro arkadaşlar. Pro. Pro bizi öldürecek abi. Pro. Pro, pro, pro diyoruz abi ona. Pro. Bakın bunun adı şu tuzakçı pro. Şu, şu gözlüklü Seyfettin. Şu kız sarı kafa. Bu hep ağlayan bebek. Ee, şu mavili dediğim ki e, çiftçi çocuğu, ay çiftçi yani çiftçi çocuğu, çiftçi çocuğu tamam. Çok güzel. Ee, hep ağlayan bebek önden gitti, oraya gitti. Hep ağlayan bebek bekle geliyor. Hı. Abi şey gidiyor. Çiftçi çocuk. Aha çiftçi çocuk G G yedi.
Hadi iki saattir bekle. Seyfettin. Seyfettin şuraya spawn point çekemiyorum. Seyfettin ne oluyor? Ha, tamam. Seyfettin gidelim mi? Seyfettin tamam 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 sadece. Seyfettin ağlayan bebek. Sarı kafa basın basın. Sarı kafa önden gidiyor harbi. Hadi basalım abi. Basalım abi. Oğlum bu ne ya? Şimdi. Ya oğlum Seyfettin bas, Seyfettin, Seyfettin bas. Bas. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Seyfettin. Seyfettin gidiyor. Seyfettin ben önden gidebilir miyim? Seyfettin. Seyfettin.
Sağ solu arama.
Seyfettin. Lan ne oluyor? Seyfettin ben öldüreyim. Seyfettin bak. O, sen öldürsen videoyu biter. Video biter. Video biter. Video biter. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm de. Ben öldürdüm de Seyfettin öldürmedi de. Arkadaşlar az önce yani birinci bölümde e, birinci bölümde bayağı otuz dakika yani otuz üç dakika falan çektik. Bu video galiba on dört dakika olacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.